Hafta artı e, haftalara girdik. E, Bolu maçı da bizim için e, üç puandan başka bir düşüncenin olmadığı e, ve mutlak sahadan galibiyetle ayrılmamız gereken bir maç. E, iyi bir rakibe karşı oynayacağız. E, playoff hedefleri hedefi içinde olan e, bir takıma karşı oynayacağız. E, son hafta maçlarını kazandılar. E, biz de haftalardır oynadığımız iyi futbolu, iyi mücadeleyi sonuca yansıtmak istiyoruz. E, gerçekten bizim adımıza e, çok elzem bir şekilde üç puanın alınması gerekiyor. Bunu sahada e, yapılması gereken ne varsa yapacağız. Ki zaten yapıyor çocuklar. E, o konuda e, çok fazla bir şey de söyleyemiyorum. E, yani ortaya koyduğumuz oyun, mücadele, e, yani on kişiyle bile beş yüz kırk pas yapmışız. E, Mersin İdmanyurdu maçında. E, yani bu bir takımın maçı ne kadar kazanmak istediğinin en net göstergesi veya oyun anlayışını ne kadar sahaya doğru, doğru yansıtmaya çalıştığının bir göstergesi. Ee, İnşallah e, Bolu maçında çok daha iyisini yapıp e, hem topa sahip olup hem e, iyi mücadele edip rakibe fırsatlar vermeden inşallah maçı bir şekilde kazanmanın yollarını e, arayacağız. E, İnşallah başarılı oluruz. E, başarılı da olmak zorundayız. Çünkü gerçekten ihtiyacımız var artık bir e, üzerimizdeki bu e, şanssızlıkları da kırıp e, atlatmak istiyoruz. Önümüze daha e, güçlü bakmak istiyoruz. Bunun için de üç puan e, mutlaka almamız gerekiyor inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.